Olamaz. Kesin kovulacağım.
Size yardım edeyim. Olur mu lütfen? Buyurun.
Hayır hayır, lütfen oturun. Bu benim işim.
Yo yo, siz işinizi yapın. Ben sadece yardım edeceğim. Düşünmenize hiç gerek yok. Masayı toplayıp yenisini kurun. Bu şekilde devam edebiliriz.
Peki.
ऐ दिल इजाजत है तुझको, कर ले मोहब्बत ज़रा। क्या सोचता है तू आजकल, मुझको भी दे तू बता। जितने भी चाहे सपने सजा ले, आँखों से ख्वाबों का है ये सिलसिला, हाँ ये सिलसिला, ये सिलसिला, हाँ ये सिलसिला।
Patoloji laboratuvarı 7/24 açık olacak. Tıbbi cihazları Almanya'dan sipariş ettik. Çin malı değiller yani.
Bence cihaz önemli değil. Onu kullananlar daha önemli efendim.
Aha, doğru. Çok haklısınız, evet.
Kalabalık neden toplanmış? İzninizle.
Tabii. Yine nereye kayboldu bu aptal kadın? Garson, gel buraya.
Buyurun.
Eşim nerede? Masada oturuyordu.
Şurada.
Nerede?
Şu tarafta, kalabalığın ortasında. İzninizle efendim.
Cehalet harikası yine neler karıştırıyor acaba? Affedersiniz.
Vay canına. Ne kadar güzel. Harika bir iş yapmışsınız.
Selfie çekilebilir miyiz lütfen?
Ah, teşekkürler.
<laughs> Evet.
Nereden öğrendiniz?
Tebrikler hanımefendi. Harika. Muhteşemdi.
Teşekkür ederim.
Vay be. Kedi olalı bir fare tutmuş sonunda. Vay canına. Sevgilim, bebeğim. Ne güzel yapmışsın. <laughs> En çok da ben şaşırdım. Kendisi benim eşim olur. Nandini.
Eşiniz gerçekten çok yetenekli.
Elinden her iş gelir. Harika da yemek yapar bu arada. Bu alanda kariyer yapmasını önerdim ama o hep hayır diyor. Hayır Rajdeep, önce patoloji laboratuvarını kuralım diyor. <laughs> Nandini, bu Mehta. Kendisi çok ünlü bir kardiyologtur. Bak sana nasıl da iltifat ediyor. Merhaba desene. Sana söylüyor. Merhaba de. Hı?
Ben gidip ellerimi yıkayayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.